It's beautiful, right?
It's really beautiful.
<laughs>
This part is the best one.
Yeah. Don't look this part.
No, this part it's a little bit, uh, you know, a little bit dirty.
<laughs> Dirty, you know. <laughs> Herkese yepyeni videodan selamlar. Bu videoda Cabo Frio'da yer alan Ilha Japonesa, yani Japon Adası adında bir yere gideceğiz. Yanımda da Séverine var. Klasik.
Hello everybody, how are you?
<laughs> Şimdi Séverine ile beraber gideceğiz bakalım.
<laughs>
Burada biz e, geçen bir iki video önce geldiğimiz kanala geldik. Burada meşhur bir kanal vardı hatırlarsanız Cabo Frio'da. Oraya geldik. Buradan botla gidebiliyormuşsunuz. yirmi real karşılığında gidiş dönüş bilet alıyormuşsunuz ve adaya gidiyormuşsunuz. Ada da zaten buradan çok yakın gözüküyor. Bakalım günün birazını orada geçireceğiz gibi gözüküyor. Eğer seversek biraz kalacağız orada. Bakalım fotoğraflarda falan da çok güzel gözüken bir yer. Bu arada hatırlarsanız geçen videoda benim gimbal'ım bozulmuştu ve mikrofonum kaybolmuştu. Yani gimbal hatta bozulmuş demeyeyim, resmen kırılmıştı. Ee, şu anda gimbal'ı tamir ettiremedim halen daha. Yani tamir olacak mı bilmiyorum da kendim uğraştım düzeltmeye, şey yapmaya ama e, tamire dair herhangi bir şey yapamadım. Herhangi bir gelişme yok şu anda ve kullanım dışı tamamen şu anda benim için. E, hatırlarsanız mikrofonum da geçen videoda kaybolmuştu. E, mikrofon da yok yani şu anda. Tamamen telefonla çekiyorum. O yüzden umarım kalite çok fazla düşmüyordur. Bir süre böyle telefondan çekerek tamamen idare edeceğiz. Neyse, bu kadar söyleyeceklerim. Hadi devam edelim şimdi. Şimdi biz yanlış yere gitmişiz. Yaklaşık bir yarım saattir falan yürüyoruz. I say we been wrong place and
Güzel.
güzel.
<laughs> Because I have one friend for, uh, from Turkey, and uh, he was saying that every time.
How did you learn it? <laughs> Ben öğretmenim. <laughs> Güzel.
<laughs> Güzel, yes.
You are saying it for you?
No, I say for uh, everybody.
Everybody.
Güzel.
<laughs> Türk bir arkadaş öğretmiş. Güzel deyince bir anda şaşırdım.
Güzel.
<laughs> Güzel.
Güzel.
Do you know what's the meaning of güzel?
Yes, like beautiful.
Yes, beautiful. It's meaning. Ne diyordum unuttum şimdi. Abi biz yanlış yere gitmişiz abi. Bir saattir yürüyoruz burada. Ee, sonunda galiba doğru yeri bulmak üzereyiz. Ve birazdan bot atlayıp gideceğiz adaya. Şimdi böyle tarihi bir sokağa geldik bu arada. Burası bayağı güzel gözüküyor. Arkamızda şöyle çok güzel bir kilise var. Burada böyle taş döşemeli bir yol falan. Ee, başka yerler keşfetmeye başladık. <laughs> Bakalım Japon adasına gideceğiz diye. Az kaldı galiba gideceğimiz yere. Birazdan varacağız umarım.
Şimdi sonunda burada iskelelerin bulunduğu bölgeye geldik biz. Finally we find here. <laughs> Ee, arkada gördüğünüz ada Japon adasıymış abi. Yüzerek bile gidilir yani ve bu adaya gidip gelmek için yirmi real ödemek gerekiyormuş. Yani büyük para tuzağı cidden. Hemen şurada abi ada böyle ya dibine gittiğiniz zaman muhtemelen yüz metre falan anca vardır. Baya yakın bir yer. Ee, sessiz sakin bir yere benziyor bakalım. Şimdi buradan bir bot bulup atlayıp gideceğiz biz de. Balıkçı botları gidiyormuş galiba buradan. Tam bilmiyoruz. Şimdi adaya gidiş için biz fiyat aldık Séverine'yle ama adaya gidiş aşırı derece pahalı. Yani şu görmüş olduğunuz adaya gidiş hemen hemen buradan yüz metre iki yüz metre yirmi yedi realmiş. Yani yaklaşık altı dolar yapıyor. İnanılmaz pahalı bir fiyat Brezilya şartlarında. Ya şöyle söyleyeyim, buradan Buzios'a otobüs bir saat, bir buçuk saat sürüyor ve altı real Buzios'a gidiş. Yani fiyatın ne kadar pahalı olduğunu çıkartın buradan. Yalnızca iki dakikalık bir bot yolculuğu için bu kadar para da ödemek istemiyoruz açıkçası. Şimdi biz başka bir bot arıyoruz. Başka fiyat alabileceğimiz bir yer arıyoruz ama tek bir yer var bırakan ve balıkçı teknelerine sorduk biz. Gördüğünüz gibi şöyle bir sürü iskele balıkçı teknesi var burada. O balıkçı teknelerinden de fiyat almayı denedik ancak hepsi bizi aynı yere yönlendirdi. Yani şu anda tek opsiyon o yirmi yedi real vererek gidebileceğimiz yer gibi gözüküyor ve biz de parayı ödemek istemiyoruz. Bakalım belki başka bir e, opsiyon bulabiliriz. <laughs> Deniyoruz şimdi. Şimdi az önce bu arkadaki abimize de sordum ben. Bizi Japon adasına bırakır mısın diye ama o da bırakamam dedi. Yani kimse götürmüyordu enteresan bir şekilde. Bu kadar balıkçı teknesi var. Kaç kişiye sorduk denedik. Yani hiçbirisi şey yapmıyor böyle. Götürürüm seni demiyor. Enteresan bir şekilde anlaştılar ama aralarında ne oldu bilmiyorum ama yani altı dolardan aşağı gidemiyoruz gibi şu anda bu adaya. Bakalım bilmiyoruz ne yapacağız. Ve sonunda adaya gidebileceğimiz alternatif bir yer bulabildik. Abi ada hemen şurası yani yüz metre falan böyle yüzerek giderim normalde yani. Telefon falan olmasa ciddi söylüyorum yüzerek giderim ben şuraya. Ee, buradan gidiş yirmi realmiş yani şu yolu gitmeye dört dolar gibi bir şey ödeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Buradan şimdi bot atlayıp hemen karşıdaki adaya geçeceğiz. iki dakika falan sürer herhalde geçmemiz. Ve Japon adasına ulaştık sonunda. Ilha Japonesa Brezilyalıların deyimiyle böyle bir yer abi. Göstereyim şöyle etrafı.
Su güzel gözüküyor, fena değil ama böyle pek yüzecek bir yer gibi değil. Çünkü suyun içinde bayağı bir ilerliyorsunuz. Hala su ayaklarınızda böyle. Bakalım şimdi böyle yürüyoruz, böyle etrafı keşfetmeye çalışıyoruz. Küçük bir adaya benziyor ama şu karşıda bir yer daha var. Ee, böyle şezlonglar falan gözüküyor. Yani orada ayrı plaj mı var, bu adadan mı geçiliyor yoksa ayrı bir ada mı orası tam çözemedik. Bakalım belki oraya da geçeriz. Biraz buralarda takılacağız şimdi. Şimdi böyle orman içerisinde daldık Séverine'yle. Adanın diğer tarafına geçiş varmış buradan. Yürüyoruz bakalım böyle. Doğası bu arada buradan çok güzel gözüküyor. Böyle yemyeşil bir yer. Yerler böyle kum bu arada adada tamamen. Bakalım ne çıkacak karşımıza bu yolun sonunda. Ve yolun sonunda böyle bir yere ulaştık. Yolun sonu böyle bir yere çıktı. <laughs> Aslında tamamen karşıdan geldiğimiz yer burası baktığınız zaman. Biz hemen şuradan gelmiştik zaten. Bakın gemiler var. Yani tam karşısı burasıymış aslında. Böyle küçük bir yer bu arada. Şu karşıdaki yer aslında daha güzel gözüküyor. Şöyle biraz yaklaşayım size göstereyim size. Abi suyun rengi burada çok güzel. Şöyle bakar mısınız? Karşıda başka adalar da var. Böyle bir yer işte. It's beautiful, right?
It's really beautiful.
<laughs>
This part is the best one.
Yeah. Don't look this part. <laughs>
No, this part it's a little bit, uh, you know, a little bit uh, dirty.
Dirty, you know.
<laughs> So it's better just to watch this part.
<laughs> Bu taraf biraz daha böyle kirli. Saçlardan da gördüğünüz üzere bayağı bir yüzdük burada. Suyun tadını çıkardık. Böyle bayağı iyiydi. Şimdi geçtik burada kumsalda oturduk, dinleniyoruz biraz. Ve Séverine de burada. Bakalım böyle oturduk. <laughs>
Hi.
Bakalım buranın böyle biraz tadını çıkaracağız. Kumsalda böyle oturup dinlenip biraz buralardayız. Ve abi seyyar satış abi. Brezilya'da öyle bir şey. <laughs> Obrigado. Selam herkese tekrardan. Ben bayağı da burada bileklik deniyorum. Yaklaşık bir saattir falan aralıksız bileklik satıyorum burada. Şöyle göstereyim. Bayağı da güzel duruyormuş burada böyle kameraya gösterince. Ee, bir saattir falan dediğim gibi aralıksız bileklik deniyorum ve bayağı bir insana gittim burada. Ada çok küçük bir yer ve yani çok küçük bir alan. Ee, sorabileceğiniz insanlar kısıtlı. Ee, ben de sorabileceğim herkese burada sordum. Olabildiğince denedim. Ee, fena değil, en azından harçlığımı çıkardım buraya gelmişken. Bilekliklerimi görmüş olduğunuz gibi böyle bir kutunun içerisine koyuyorum abi. Ve gidiyorum insanlara teker teker Türk olduğumu, işte bu bilekliklerle dünyayı gezdiğimi anlatıyorum. Kimisi sıcak yaklaşıyor, alıyor. Kimisi hayır diyor. Ben dediğim gibi geldim burada bir saatte biraz harçlığımı çıkardım. Gezmek için geldiğim bir yerdi ve güzel oldu burada, en azından harçlığımı çıkarmam. Şimdi Séverine'nin yanına geçeceğim. Séverine'yi de göremedim bu arada. Bayağı böyle bir insan birikmiş burada. Bir burası var zaten insanlar kalabalık oldu. Bakalım bir saattir beni bekliyor Séverine de. Onun yanına geçeceğim şimdi. Ondan sonra da artık yavaş yavaş dönüş yoluna geçeceğiz buradan. Şimdi Séverine'yi buldum abi. Séverine buradaymış. Bir saattir onu arıyordum. Geldi bakalım sonunda.
It was good actually.
Yes, it was really good, yes.
Do you like it?
Yes, I really love this place, but I think it's a little bit cold now.
Yeah.
I think it's time to come back uh, in the summer.
Little cold? No.
Yeah.
Yeah, it's, I think it's gonna be rain.
Look, I put already that.
Look at the weather.
Yes, it's gonna be it's gonna be rain, raining here.
<laughs> So I was trying since one hour to sell bracelet. It was fine. It was good actually.
So it was it was working.
Yeah, it's working. <laughs> Have little people actually.
Oh, nice actually.
After here, don't have many people. It was difficult to find people, but still it's good. Still I sold.
Nice, nice.
<laughs>
See you. <laughs> See you.
Yaklaşık bir saattir burada bot sırası bekliyoruz abi. I say since one hour we are waiting for boat.
We're still alive, but we are going to die soon.
<laughs> It's so...
<laughs> We are under the sun since one hour and we paid twenty reals each one just to take a boat for two minutes.
Yeah.
No.
We pay four dollars for two minutes and boat don't come, you know.
No, the boat is not coming. So we are going to stay here and die under the sun. See you. <laughs>
<laughs> We are going to die. See you.
See you.
Öyle işte abi. Bir saattir burada bot bekliyoruz.
Some boats are coming, some boats, but they are not our boat.
<laughs> Bazı tekneler geliyor burada. Gelenler var ama galiba yirmi yedi olan hızlı bir şekilde geliyor. Herkesi götürüyor. Abi yirmi ödeyenler burada bekliyor. Çok ödeyenler de gidiyor. I say who paid twenty-seven? They going fast. Who paid twenty? They waiting.
Yes, they are going to die here.
Yeah.
All of the people pay twenty reals, go and back, they are going to die.
Yeah.
So see you guys.
Abi, abi öyle işte. Bir saattir burada bot sırası bekliyoruz ve bot gelmiyor. İnanılmaz güneşli bir hava var şu anda. Bir ara dedik herhalde yağmur yağacak. Sonra bulutlar falan gitti. Acayip güneşli böyle bekliyoruz burada bakalım geri dönmek için. Umarım geri döneceğiz bugün. Şimdi sonunda geri döndük biz ve kendimizi Praia Forte'nin oraya attık. Yani geçen videolarda gösterdiğim meşhur plajın oraya attık. Artık aşırı derecede yorulduk abi bugün boyunca. Ve az önce çok saçma bir şey oldu. Yani hayatım boyunca çok az yaşadığım şeylerden bir tanesi. Yani Brezilya'da olduğumuzu hatırlattı bana. Yalnızca yolda yürürken telefonum elimdeydi ve birisi geçerken böyle kasıtlı bir şekilde resmen omzuma vurdu ve telefon elimden düştü. Alt tarafında hafif bir çatlak oluştu telefonun. Böyle üst üste geldi bir şeyler. Yani geçen gün gimbal gitti, bugün bu oldu falan. Allah'tan ki büyük bir hasar olmadı telefonda. Böyle biraz can sıkıcı oldu ama hani yine de moralimizi bozmak tabii. Hani oluyor böyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Buraya kadar bence güzel bir video oldu. Artık biz çok yorulduk ve bir şeyler falan yemeye gideceğiz. Ee, burada artık videoyu bitirmek istiyoruz. I say we are going to finish video here.
We are going to finish the video here. Okay.
It was a good day.
It was a really good day. I really enjoyed my day. This place is nice. Be careful because you are going uh, to die again. <laughs> Yes, I save your life, I think maybe for uh, like one hundred times in a few days.
You saved my life again. <laughs> one hundred times for, for a day.
Maybe. Yes, for a day, maybe, maybe.
<laughs> Okay. See you on the next video.
See you.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Oh.